Sen bu puzzle'ı beğendin mi? ks Games 1000 parça Serhat Filiz Dream İstanbul. Nasıl? Güzel mi? Güzel değil mi? Güzelse havla. Havla. Güzel olduğunu söyledi <laughs> Fifisu da onay verildi. Puzzle düşecek mi, kırılacak mı, kaldırırken parçalar birbirinden ayrılacak mı derdi, tasası kesinlikle yok. İşte 2.2 mm teknolojisi tam olarak da bu. Arkalarından çift taraflı bant yapıştırıp direkt duvara da asabilirsiniz. Daha biraz önce KS Games'ten Night Lights of Paris yapmıştık. Şimdi hemen dayanamadım. Yeni bir puzzle'ı bir an önce başlamak istedim. Ve İstanbul puzzle'ını seçtim. Sıradaki puzzle'ımız İstanbul puzzle olacak yani. O zaman hemen video başlasın. Öncelikle Puzzle Kulübü kanalına ilk defa geliyorsanız bu kanalda tamamen puzzle'larla ilgili videolar bulacaksınızdır. Kanala abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Bugün KS Games'in 2025 yeni koleksiyonundan bir puzzle yapacağız ve inceleyeceğiz. Onu da çok güzel bir puzzle seçtim. 2.2 mm Perfect Click teknolojisi KS Games'in İstanbul koleksiyonundan Serhat Filiz'in çizimi olan Dream İstanbul. Resmi incelediğimizde kahverengi ve turuncu ağırlıkta 1900'lerin başı, 1800'lerin sonlarının İstanbul'unu görüyoruz. Ve havada uçan martı da bu kahverengi ve turuncu renklere tezat oluşturuyor. Acaba bizi zorlar mı bilmiyorum. Beraber videoda göreceğiz. O zaman hiç vakit kaybetmeden puzzle'ımızı açıp incelemeye başlayalım. Keşke isterdim ki Serhat Filiz'le ilgili birkaç bilgi de yer alsın. KS Games'in bir önceki üretiminde, bu dikdörtgen kutu olan üretimlerinde ufak bir hayat hikayelerine de yer veriliyordu. Ama bu yeni 2.2 mm teknolojili üretimde maalesef çizer hakkında bir bilgi bulunmuyor. O yüzden biz hemen kendimiz bir inceleyelim. Serhat Filiz ressam, yazar, çizer, müzisyen. 1976 yılında Bandırma'da doğdu. Önce Güzel Sanatlar Anabilim Dalı resim eğitimi aldı. Öte yandan çeşitli yayın evleri için kitap kapakları, sinema dünyası için film afiş taslakları çizdi. 1999 yılından beri çocuklar için kitaplar, masaüstü oyunları yazıyor ve çiziyor. Siz de gördüğünüz gibi çizim muhteşem. Eminönü tarafları sanırım ve Galata Kulesi. Kutuyu <laughs> açalım bakalım. Çok güzel bir resim gibi duruyor. Umarım puzzle'ın yapımı da resim kadar bir o kadar da eğlencelidir.
İlk göze çarpan <laughs> Martı'nın kafası burada. İlk gözüme çarpan o oldu ve turuncu ağırlıklı renkler tabii ki. Hemen poşeti de açalım. Makas olmadan inat ettim, açacağım. Tamam. Renkler turuncu ve kahverenginin her tonu var. Siyah, turuncu ve kahverengi ağırlıkta. Renk geçişleri tamamen aynı skalada. KS Games'in 2.2 mm teknolojisini bir önceki videolarda da görmüştünüz. Tekrar gösteriyorum. O kadar kalın ki puzzle parçası bükülmüyor bile. Dış yüzeyine geldiğimizde hafif tırtıklı ve mat bir yüzeyden oluşuyor. Bu seferki puzzle'da biraz gözüm korkuyor mu? Korkmuyor desem yalan olur. Bana da bir tık açıkçası resim ve renk tonlamaları Anatolian puzzle'ı andırdığını söyleyebilirim. Genelde Anatolian'da bu renk geçişli ve yağlı boya resimlere yer aldığı için aklıma o geldi. Bakalım şöyle yapalım, nasıl yapacağız? Belki renkleri ayırarak gidebiliriz. Denizden başlayabilirim. Büyük ihtimal denizden başlayacağım. Evleri yapmak beni çok zorlayacak diye düşünüyorum. Tabii bu ilk düşüncem. Bakalım düşüncem değişecek mi? Hadi o zaman ben dış parçaları ayıklamakla başlıyorum. Dış parçaları ayıkladım. Puzzle tozu ve daha fazla puzzle tozu. <laughs> Şimdi dış parçaları birleştirmekle başlayacağım. Dış çerçeveyi yaptım ve ilk olarak sarı olan parçaları ayıkladım. Şu kısmı yapmayı planlıyorum ilk önce yani. Çünkü diğer yerler bayağı fazla. Şuradan başlayacağım, tam ortadan. Güncellemede görüşürüz. Büyük ihtimal yarın görüşürüz. Öncelikle ikinci günden selamlar. Puzzle oldukça zor bir puzzle. Ama çok keyifli bir puzzle. Yapımı o kadar zevkli ki çok zorlanıyorsunuz. Ama birleştiği anda bu buranınmış diyorsunuz. Biraz çözünürlük bazı parçalarda düşük ama birleştiğinde müthiş oluyor. Hadi o zaman ben kakao üstünde yaptım. Devam ediyorum.
Bugün kaçıncı gün? Üçüncü gün mü? Dördüncü gün mü? Bayağı oldu. Biraz zorlanmaya başladım, yalan yok. Şu kahverengiler genelde kahverengi kaldı. Yani şuralardayım. Şuralarda. Şimdi ben bugün kaldığım yerden devam ediyorum. Bakalım gün sonunda ne kadar yapmış olacağım. Ve puzzle'ımız bitti. Biraz uzun sürdüğünü <laughs> söyleyebilirim. Toplamda 5 gün falan sürdü. Güncelleme de göreceksiniz gerçi. Fifisu puzzle'ımız bitti sonunda. 5 gün sürdü. Fifisu da şahit. Oyun istiyordu her zaman gibi. Ya ısırmak yok. Sen bu puzzle'ı beğendin mi? ks Games 1000 parça Serhat Filiz Dream İstanbul. Nasıl? Güzel mi? Güzel değil mi? Güzelse havla. Havla. Güzel olduğunu söyledi <laughs> Fifisu da. Onay verildi yani. Neyse gelin şimdi inceleyelim puzzle'ı. Dediğim gibi 5 gün sürdü. Başta zorlandım. Neden zorlandım? Şu koyuluklar, evlerin olduğu yerler oldukça zorladı. Eğer giriş seviye puzzle arıyorsanız bu puzzle doğru seçenek değil sizin için. Ama böyle tam bir puzzle severseniz, böyle 1000 parçalık puzzle olsun ama beni zorlasın diyorsanız, bir master puzzle istiyorsanız o puzzle tamamen bu. Parça kalitesi tabii ki her zamanki gibi muhteşem. 2.2 mm teknolojisi. Puzzle yaparken hem zorlanıyorsunuz ama bir o kadar da keyif alıyorsunuz. Ben bu evlerin buralarını yaptığımda, doğru yeri bulduğumda parçaların özellikle müthiş keyif vericiydi. Onun harici en kolay yapılan yer gökyüzüydü. Çok basitti. Martı basitti. Evler zordu. En kolay yine şu deniz şeridiydi. Oralar çok kolaydı. Evlerin olduğu kısım, camilerin olduğu kısımlarda zaten master artık. İleri seviye. Güneş ve kuşların olduğu yerde zaten oradan başlamıştım ben. Hatırlarsanız, videoyu izlediyseniz. Orası da çok basitti. Ve puzzle bitince tam bir tablo oldu. Hatta gelin size de göstereyim. Puzzle'ın güzelliğine bir bakın.
Puzzle düşecek mi, kırılacak mı, kaldırırken parçalar birbirinden ayrılacak mı derdi, tasası kesinlikle yok. İşte 2.2 mm teknolojisi tam olarak da bu. Direkt bu şekilde arkalarını yapıştırıp, arkalarından çift taraflı bant yapıştırıp direkt duvara da asabilirsiniz. 2.2 mm teknolojisi tamamen bunun üzerine yapılmış ve hiçbir şekilde yapıştırıcıya ihtiyaç duymuyorsunuz. Muhteşem. Öyleydi yani. KS Games'in 2.2 mm teknolojili puzzle'larını çok seviyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Bugün sizlerle beraber Serhat Filiz'in çizimi olan 1000 parçalık Dream İstanbul puzzle'ını beraber açtık, yaptık, inceledik ve çok beğendik. Kanala hala abone değilseniz abone olup videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.